Yüzün eteklerinden, bilmediğim dili bildiğim bir acıya yeğlediğimdendir. Tutunmaya çabaladığım hikayeden Havva misali kovulmuşken, kaç kadının aykırılığında düştüm özümden. İçimin boşluklarını dövüyor tutsak bir kadın ve ben rehin alınmış bir duyguda saklanıyorum. Başucumda kağıttan yaptığım sığınak, göğün saçlarına bağladığım dilek, ışığını aldığın ülkenin ruhuyum. Ne kadar sevsem o kadar öleceğim. Kadınım, sorarım, bir ezginin yarası olmuş benliğin, çiçekleri savrulmuş gökyüzünün maviliği. Çocuk diye bir acıya sarılmışken en çok yaralarından öpmeli zamanın sessizliği, en çok. Kadınım, sorarım. Kimindir bu çığlıklar, bu yaralar kime ait? Sahi bu kayboluş hangimizin?